2-3 haftadır çeşitli YouTube kanallarında, gazetelerde Yunus Akgün'le ilgili sözleşme imzalamıyor, sözleşmesinde beğenmiyor, şöyle rakam istiyor, böyle şeyler istiyor diye haberler çıkıyordu. Ali Naci Küçük, Galatasaray muhabiri biliyorsunuz, güzel de haberler veriyor. Yunus Akgün'le telefonda görüştüğünü söyledi. Olayın aslı şuymuş arkadaşlar. Galatasaray yönetiminden bazı isimler Yunus Akgün'ün sözleşmesiyle ilgili iyileştirme yapacaklarını söylemişler. Bu iyileştirmede belli maddeler koyacaklarını belirtmişler. Şimdi Yunus'un önüne gelen sözleşmede de bu maddelerin olmadığı görülmüş. Ondan sonra Yunus da beklemeye geçmiş. Şimdi durum böyle ama iki tarafın anlaştığı, Galatasaray yönetiminin artık söz verdiği, verilen bu söz neticesinde sözleşmenin yakın zamanda imzalanacağı söyleniyor. Yunus Akgün'ün o kadar iyi niyetli olduğu söyleniyor ki 13 milyon euro gibi bir çıkış maddesi var. Bunu 2-3 taksitte ödeyecek bir kulüp getirebilecekken gelen bütün teklifleri el altından reddettiği söyleniyor. Yunus Akgün'ün Galatasaraylılığıyla ilgili tartışılmaz diye düşünüyorum. Kendisi geçen sene çok yararlı olmuştu. Bana sorarsanız Osimhen'den sonra takıma etki eden pozitif anlamda 2-3 oyuncudan biriydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yunus Akgün'ün sözleşmesi yenilenmeli mi? Bence yenilenmeli. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Bakalım.